Geldiniz. Bu bölümde yöresel bir tarif paylaşacağız. Ordu'ya ait, daha doğrusu bütün Karadeniz'e ait ama daha çok Ordu'da hazırlanan hamsi köftesi yapacağız. Önce malzeme listesine göz atalım, sonra birlikte yapımına geçelim. Yarım kilo net ayıklanmış hamsi, bir adet kuru soğan, bir adet yumurta, iki diş sarımsak, bir çay bardağı ekmek kırıntısı, bir çorba kaşığı mısır unu, bir tatlı kaşığı köfte baharı ya da kimyon, yarım demet maydanoz ve bir tatlı kaşığı tuz. Kızartmak için sıvı yağ ve mısır unu. Malzemelerden sonra köftenin yapımına hamsileri ufak ufak kıyarak başlıyoruz. Birkaç tane hamsiyi tahtanın üzerine alıyoruz ve bu şekilde ince olarak kıyıyoruz. Yarım kilo net ayıklanmış hamsi demiştik. Yarım kilo hamsi elde etmek için, yani kılçıkları ve başı atılmış hamsi için yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli gram hamsi satın almamız yeterli olacaktır. Bu şekilde yapımına devam ediyoruz. Bu şekilde bütün hamsileri kıydık. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Nasıl uygun geliyorsa. Şimdi diğer malzemeleri ilave ediyoruz. Bir adet yumurta, tuz, bir çorba kaşığı mısır unu, bir tatlı kaşığı köfte baharatı ya da kimyon, bir çay bardağı ekmek kırıntısı, galeta unu da olabilir, bir adet rendelediğimiz kuru soğan, iki diş dövülmüş sarımsak. Bir süre yoğuruyoruz. Az sonra maydanozu kıyıp ekleyeceğiz.
beş altı dakika kadar harcımızı yoğurduk. Şimdi artık maydanoz ilave edebiliriz. Her zaman olduğu gibi saplarıyla çok ince şekilde maydanozu kıyıyoruz. Evet. Hamsili harcımıza maydanozu ekliyoruz. Ve maydanoz homojen dağılana kadar birkaç tur yoğuruyoruz. Yoğurma işleminden sonra yarım saat buzdolabında bekletirsek iyi olur. Vaktimiz yoksa da hemen kızartabiliriz. Evet. Köftenin dinlenme süresi doldu. Şimdi kızartmak üzere ocağın başına gidebiliriz. Tavayı ateşe koyduk. Bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Çok derin bir yağ olmayacak. Bu seviye yeterli. Yağ burada ısınırken biz de köftelerimizi şekillendirelim. Bu şekilde hafif yassı köfteleri mısır ununa buluyoruz. Biraz daha yağımız kızsın. Yağ kızdı. Hafif mısır unlarını silkeyerek ateşe bırakıyoruz. Hamsi köftelerini kızgın yağda kızartmaya devam ediyoruz. Bir yüzü kızardı. Şimdi diğer yüzünü çeviriyoruz. Özellikle de kızgın yağ olması tercih sebebimiz. Kızaran köfteleri yağlı yağı nedeniyle mutfak havlusunun üzerine alıyoruz. Bu bölümde Karadeniz yöresine ait lezzetli bir köfte tarifi paylaştık. Hamsi köftesi. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.